Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ama hani biliyorsunuz ki bizim şey vardı ya, claim'li alanımız, böyle base'imiz. Orayı bıraktık hep geliyorlar diye. Buraya da geldiler. Burası ne diye söyleyeyim. Buraya da base yapacağız ama ilk olarak farm yapacağız. Farm yapmak için işte geldik. Dedik şu buraya farm yapalım dedik. Gerçi alfa başlamaya başlamış, yani yapmaya başlamıştı. Ondan sonra yapmaya başladı. Ondan sonra durmadan geldiler. Hala geldiler. Ne, kimlerin olduğunu hemen göstereyim. Süper Mevip yeri var. Nasıl göstersem ki onu ya. Şurada. Adını yazayım belki görürsünüz. Kro. Nasıl yazıyorduk lan? Pay yazalım. Kro. Tamam. İşte bu. Bu ile bu arkadaşlarını çağırıyor işte. Bunlar bu işte hep bire geliyor. Her zaman geliyor. Her zaman geliyor. Ve bize şey yapıyor. Neydi? İsmi neydi ya? Unuttum. Bizi sabote, yani claim tuzağı yapıyorlar. Daha demin geldiler. Aşağıdaydık. Öldürmeye çalıştılar. Biz burada şey yapmaya çalışıyoruz. Onlar bizi öldürmeye çalışıyor. Biz bir şeyler alıyoruz marketten. Öldürüyorlar bizi, alıyorlar. Yani biz ne yapalım daha başka söyleyin bir ya. Ne yapalım ki, anlamadım ben. Bir yere gidiyoruz buluyorlar. Diğer yere gidiyoruz yine buluyorlar. Bu ne arkadaşım, biz bıktık ya. Bıktık biz, bıktık. Alfa'ya da yardım edelim. Kaktüse oturdu. <laughs> Şurada kaktüsler var. İşte sabahtan beri şey yapıyorlar. Bizi öldürüyorlar. Ve biz de yeni base yapmaya karar verdik. Bu da kaktüs. Bu kaktüs var mı? Galiba oraya da gelecekler ama oraya kocaman claim çekeceğim için artık bizi sabote edemeyecekler. Sadece istiyorum ki Baran abi, bu videoyu görüyorsan bizim VBN abi falan her şeyi çağır abi. Çünkü onları ben bırakmak istemiyorum. Bu arada öleceğim lan. Yani onların ölmesini istiyorum. Sadece onu istiyorum. Bir daha bizi bıraksın arkadaşım. Biz onlara ne yaptık ya? Hiç anlamıyorum ki. Sabahtan beri gelip gidiyorlar. Sabahtan beri. Daha demin gittiler. Tam gittiğim anda videoyu başlattım ben de ya. Hani safım. Biraz erken başlatsaydım keşke. Lan oğlum. Lan çık lan şuradan. Öleceğim. Her yer kaktüs olduğu için yapacak bir şey yok. Uy. Ölüyorduk ya. Ölüyorduk. Yemek. Yani 26 saniye ne? Market. Market, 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 market. Yemek, yemek, yemek yeri nerede? Lan. Hangi yemeği alsam? Hangisi daha çok doyuruyor? <laughs> O zaman bir tane et alalım şöyle 10 tane. Ki acıktıkça hop yes. Alfa bir şey yaptı. Alfa mood yedi. O ne yapak? Bence baseyi halledek. Bence base'i halledek. Base yapacağız. Kocaman yapacağız. Şu an bende 4000 tane var. Şu claim bloğu ama şurada 400 yazıyor. Hadi hadi hadi. Sen yap, sen yap. O yapsın. Benim de eşyalar vardı. Ha, bu arada ben VIP aldım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama VIP aldım. Özellikleri çok güzel. Lan öleceğim manyak. Toprak al. Market. Toprak al dediyse toprak alırız. Şu toprağı. Al şuradan 4 istek. Gözün bol olsun Ahmet. Aa, şu elektrayı bırakayım mı? Kalsın ya. Sandığa koy. Sandık nerede? Sandık nerede? Sandık. Şöyle elektramızla da uçarım. Uy, elektramız da oldu. Çok güzel. Her zaman böyle takılıyoruz. Her zaman gidiyoruz. Elektrayla falan takılıyoruz. Koyalım şu toprakları. Tamam. Kaktüs farmı çok değişik olacak ama çok da büyük olsun istiyoruz. Ah, ah. İsmail artık yani görüyorsun base'imizi. Artık bize fazla bulaşamayacaksın. Çünkü base'i o kadar kocaman yapacağız ki claimsiz bölge bırakacağız. Pardon, bırakmayacağız. Daha çok koy. Tamam. Market. Çok yapacak herhalde. 4000 blokluk. Çünkü 4000 şey nedir ya arkadaşım ya. 9 stack aldım yani. Bu da yetmezse yuh. Alfa'ya söyleyeyim de. Kanka bende 4K claim blok var. Kocaman yap. Kanka bende 4 claim blok var. Kocaman yap. Ben geldiklerinde haber vereyim. İnşallah TP atmazlar. İkide bir geliyorlar. Sinir oldum ya arkadaşlar yani. Hem bugün VIP'imi gösterecektim. VIP'in ne özellikleri var diye. VIP'i nasıl alırsınız onu öğreteyim şimdi. İlk olarak epiclava.com'a giriyorsunuz. Neydi YouTube demişim. Google'dan. Buraya ondan sonra geliyorsunuz. Özelliklerine bakmak için geliyorsunuz, buradan VIP yazıyorsunuz. Burada hangi VIP'i aldıysanız hepsi var. Hepsi var. Tabii ki de benimki Elite VIP olduğu için bunu aldım. Ya bakalım özelliklerimiz. Kit Elite VIP. Bu 3 günde bir size eşyalar veriyor. Çok efsanevi eşyalar. Hat komutu ile böyle toprağa falan kafanıza koyabiliyorsunuz. Böyle şapka takabiliyorsunuz. Feed komutu ile, yani feed komutu ile ise neydi ismi ya? Karnınız doyuruyor. Repair ile elinizdeki eşya zarar görmüşse onu şey yapıyor. Neydi ismi? Tamir ediyor.
VIP JMP ise VIP JMP ise uzun zıplamaya yarıyor. VIP SPD hızlı koşmaya yarıyor. VIP SEE gece görüşüne yarıyor. Ve bu kadar. <laughs> Daha bir şey yok. Bir de sit var. Sit ne diye söyleyeyim. Oturmak demek değil mi? Sit. Oturduk. Evet, sit yazınca da oturabiliyoruz. Bu da güzel bir olay. İşte VIP alınca hepsinin farklı özellikleri var. Mesela bazı VIP'ler uçabiliyor. Bazıları kaçan, arka sokaklar bazıları. <laughs> Bazıları çok güzel şeyler yapıyor. Bazıları çok güzel özel eşyalar veriyor falan. İyi yani, ne diyebilirim ki? Tek istediğim zaten şu şeylerden kurtulmak. Neydi? O çocuklardan kurtulmak istiyorum. Ve ben burada bekleyeceğim Alfa'yı. Alfa koca kocaman yap, küçük küçük bu. Al, herhalde yetmedi ya. Bilmiyorum ki, alfa kocaman yap küçük bu. Bence de küçük değil mi ya? Çünkü 4000 claim biliyor yani, arşa kadar çıkabilir. Doldurma yardım et. Kanka daha büyük yap. Kanka daha büyük yap. Ben de 4K şey olduğu için, yani 4000 tane claim bile olduğu için bayağı yapabiliriz. Alo. Heh, evet, daha büyütecek orayı. Büyütecek, büyütecek. Anladım. Büyütsün o. Çünkü ben yapınca zaten gelirim. A, ben AFK ben. Sen şey yap. Yapa dur. Yapa dur. AFK ne diye söyleyeceğim. Bizim eski şimdiki evimize götüreyim. Daha ilk base'imize gelelim. İlk yaptığımız, şu an buradayız. Buradaki claim'i çekeceğiz. AFK komutu var. AFK yazdığımız zaman herkese AFK gözüküyoruz. Bir daha herkes bize AFK zannediyor. Ama ilerlediğimiz zaman AFK değilsin gözükecek. Bir dakika. Heh, şimdi AFK değilsin dedi. İşte böyle. VIP'in özellikleri böyle. Bütün VIP'lerde var. Ne diyebilirim ki? Var yani. Var da var. Çoktan çok. Mesela sandıklarımız var. Tamam. Bak işte veren eşyalar bu. Elite VIP. Bunlar mesela değişiyor. Mesela Elite VIP ki koruma 3 veriyor. Mesela koruma 7 veren oluyor yani. VIP'lerin seviyeleri var. Güzelleri, kötüleri var. Eletra var falan. Oku var. Benim şeyle şalkırlarım var. Titan kılıcım var. Ondan sonra şeyim var işte, her yeri var. Burası da şehir. Yani eğer eşyanız falan yoksa, eve ihtiyacınız varsa, arsaya falan, buraya gelip dersiniz işte bana arsa ihtiyacım var diye.
Blue Mana ve bir tane daha adam vardı, adını unuttum ama neyse. İşte ona deyip ev alabilirsiniz. Neyse, bugünlük video bu kadar. Kanalıma abone olmayı bir de like atmayı unutmayın. Bir de istiyorum ki bilmiyorum. He, burada 2 abone lazım. 2 abone mi? Bir tane gerekmiyor mu? Bir dakika lan, mantık hatası oldu. Hay ay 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 ay. Neyse, kanala abone olun. Like atın. Bay bay.